Batı'da tamam kilise güçlü olduğu zaman bütün bunları yapmıştır. Herkes güçlü olduğu zaman bu şekilde şeyler yapar. Ama oradaki durum başka, bizdeki başka. Bizde zaten kilise hiçbir zaman güçlü olmamıştır. Ben başka bir şey. Bizde anahtar kavram din falan filan değildir. Bizde anahtar kavram devlettir.
Devlet midir, otorite midir?
Yani devlet diyeceğim yani siyasi gücü elinde, iktidarı elinde tutan.
Tutan, iktidarı tutan.
İktidar elinde tutan odur. Bizde yani o efsaneler uydurulur, işte alimler, efendime söyleyelim devlet adamına bağımsız olmalıdır. İşte yok kurbu sultan, ateşi suzan, yani sultanın yanında olmak, yakıcı ateşle karşı karşıya kalmaktır. Tavsiye edilmiştir. Tavsiye edilmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife şunu demiştir, bunu demiştir vesaire falan ama bunların hepsi efsane.
Lafı güzaftır.
Efsane bunlar. Bunlar laf. Neticede biliyor. Maaşını Ali Erbaş söz konusuysa Mercedes arabasını, müftü söz konusuysa maaşını, imam söz konusuysa maaşını kim veriyor?
Devlet.
Bitti. Bitti. Bu kadar. Gücü var mı? Yok. Onun için dedim. Şimdi gitsin adam, yarın sabahleyin bir CHP'li gelsin, Lütfi bilmem ne gelsin, vardı bir zamanlar, unuttum adını.
Lütfi Doğan.
Ha, Lütfi Doğan, iki tane Lütfi Doğan vardı.
Biri Diyanet İşleri Başkanı, biri siyasi.
Onlardan birisi gelsin, yani CHP'li olandan bahsediyorum.
Aha.
Allah rahmet etsin, öldü galiba. Yaşıyorsa ben affetsin. O geldiği zaman birdenbire Diyanet bambaşka bir şey olur. Mesela en azından Atatürkçü olacağından eminim ben.
En azından Atatürk'ün adını anacaklarından eminiz.
Evet. Anacağından zaten eminiz. Ondan eminiz. Bak Çanakkale Savaşı'nı
Ya ama yani bırakın o bugünkü hükümet döneminde bile hükümetin tavrı değişiyor. Yani iktidarın tavrı değiştikçe şimdi Ali Bardakoğlu da bu hükümetin değil miydi yani?
aynen.
Şimdi Ali Bardakoğlu ile Ali Erbaş'ı karşılaştırabilir misiniz?
Aynen. Efendim?
Ali Bardakoğlu ile Ali Erbaş'ı aynı kefeye koyabilir misiniz?
Tabii ki koymam. Tabii ki koymam. Yani Ali Bardakoğlu daha hoşgörülü. Daha dinin modern dünyada yaşayabilmesi için bu sözünü ettiğimiz problemlere İslam dininin kendi mantığı içinde daha şey cevap verilmesi, iyi çözümler bulunması, yaşayabilir çözümler bulunması gerektiren bir adam.
Daha duyarlı. Evet, evet.
Anlatabildim mi? Öbürü şey, bildiğimiz gibi yani bunu belli.
Gerçi o da dinler arası diyalogçu falan ama Ali Erbaş.
Kim? <laughs> Ya o zaman öyle gerekir. Şimdi böyle gerekir. Bizim Cumhurbaşkanımız, sevgili Cumhurbaşkanı, artık dinler arası diyalog kuracağız dediği zaman kurar diyaloğu, ne olacak? Kurmayacağız, bitti.
Derse de biter.
<laughs> Biter.
Bitti.
Kusura bakmasın.
Yok doğru, doğru, doğru.
Ya kusura bakmasın.
Özür dilerim ama böyle. Bu gerçek bu.
Ve hocam bize sana, bana, Celal'le yaptığımız programlarda konuştuklarımızda falan hep şöyle eleştiri getiriyor. Bu eleştiri getiren arasında bizim dostlarımız da var. Senin değil ama Celal'le benim dostlarım da var. Çok batı tarzı düşünüyorsunuz, çok batı etkisindesiniz, çok batı.
Gayet de böyle düşüneceğim. Nasıl düşüneceğim ya? Yani Batı tarzı düşünmek ne demek? Düşüncenin bir tek türü var zaten. O düşüncenin o türünü Batılı temsil ediyor. Bilimsel düşünceyi Batılı temsil ediyor. Ha belki Japon da temsil ediyor. Ben onu bilmiyorum. Yani tecrübe, akıl yürütme, mantık, deneme yanılma, sınama yanılma.
Deneme yanılma
Batı tarzı düşüneceğim ya, başka ne düşüneceğim? Hayır, öyle düşünmüyor. Onu söylemek istediği o değil. Arkadaşlarını tanımıyorum ama o şu. Yani Batılı'nın işte bu konulardaki değerlerini, kurumlarını, sistemlerini fazla şey yapıyorsunuz.
önemsiyorsunuz.
Peki niye önemsemeyeceğim? Neyi önemseyeceğim? Yani mesela hümanizmayı önemsemeyecek miyim? Demokrasiyi önemsemeyecek miyim? Kuvvetler ayrılığı ilkesini önemsemeyecek miyim? İnsan haklarını önemsemeyecek miyim? Hukuk devletini önemsemeyecek miyim? Neyi önemseyeceğim? Neyi önemseyeceğim ve niye önemseyeyim ben bunları? Yani bunlar kaynakları Batı olabilir. Ama bunlar artık evrensel değerler.
Evrensel ve hümanist değerler.
Evrensel de insani değerler.
Ve insani değerler.
Bunlar anlatabildim mi? Yani demokrasi mi var? İslam demokrasi de bir demokrasi mi var? Ve Çin demokrasi de bir demokrasi mi var? Parlamenter demokrasisi var. Atıyorum. Teknik olarak konuşuyorum. Vesaire ne var? Ama demokrasi demokrasi. Bilimsel olarak da neyi önemseyeceğim yani? Yani burada bir şey, yani saçmalık var. Yani ben sen gidi Batı şeyi taklitçisi falan filan. Ulan benim taklitçi olacak bir halim var mı? Ben otantik bir adamım.
Urfalı bir adamım ben.
Urfa'da bir adamım. Otantik bir adamım ben. Ama biri bana karşıma çıksın. Bu oryantalizm. Ha sanki bir oryantalizm karşısında da oryantalist olmayan bir şey var.
Oksidantalizm.
Hayır, yani oryantalizmin bakış açısına karşı olan ama oryantalizmden daha objektif olan bir şey var. Bilmiyorum, zannediyorum bir ara İlber de bunları söylemişti. Ulan senin bütün tarihini, doğru tarihini yazan oryantalist. Din tarihini yazan oryantalist. Mezhepler tarihini yazan oryantalist. Hukuk tarihini yazan oryantalist. Teolojini yazan oryantalist. Ben bu oryantalistlerden 40 tane kitap çevirdim. Ne olacaktı? Kur'an çevirisini yapan oryantalist. Bende 40 tane Kur'an çevirisi var. Oryantalist. Bunlar ucuz şeyler. Anladın mı ne demek istediğimi? Bunlar ucuz şeyler.
Bunlar çocuksuz şeyler bunlar. Hatta yani insanların hoşuna giden popülist, demagojik şeyler.
Popülist. Altı boş popülist.
Evet. Rosenthal, tarihçi. Erwin Rosenthal veya Franz Rosenthal. Ne olacak? Oryantalist. Tabii ki oryantalist olacak. Yani sen buna karşı mesela kadın erkek eşitliği konusunda bana ne şey getiriyorsun? Farklı bir teori getir bana. Veya kuvvetler ayrılığı konusunda Allah'ını seversen bir teori getir. Var mı?
Veya insan hakları konusunda.
Ya ben sana başka bir şey söyleyeyim. Çin batılı mı? Japonya batılı mı?
Değil.
Peki Çin veya yani Çin'i bırakalım, çok iyi bir örnek değil. Japon demokrasisi Batı demokrasisine benzemiyor mu? Veya benzemeye çalışmıyor mu?
Benzemeye çalışıyor.
Hint demokrasisi, Hint parlamenterizmi benzemiyor mu?
Çok benzemek istiyor.
Ama ne oryantalist onlar bak, onlar da şey.
Ama mesela orada kast sistemi devam ediyor.
Batı düşkün. Ya o başka mesele. Şimdi orayı karıştırmaz. Sen de niyetin kötü ha.
Peki abi.
Yaşayabilir bir şey, yani işe yarar bir şey getirsin bana adam. Yani hakikaten. Şimdiye kadar görülmedi. Biz de kendimize uygun bir şey yapmalıyız. Yap.